Günün en sessiz anı, sabahın ilk ışıklarıyla Sedir Tepesi'ne düşerken küçük bir kulübenin penceresinde minik bir gölge belirdi. Bu gölge, kürküyle parlayan, pembe burnu titreyen, kulakları neredeyse başının iki yanından taşan küçük fareye aitti. İsmi Gofret'ti. Üzerinde toz pembe, ceplerinde yıpranmış notlar taşıyan eski bir hırka vardı. Elinde tuttuğu küçük bir tomar kağıt, ince bir iple bağlanmıştı. Bu sabah sıradan sabahlardan değildi. Gofret uzun zamandır beklediği bir işaretin geldiğini hissetmişti. Sedir Tepesi yalnızca minik canlıların yaşadığı, insan eli değmemiş bir diyardı. Taştan yapılmış yollar, yosun kaplı duvarlar ve meşe yapraklarıyla örtülü çatılar buranın büyüsünü saklı tutan detaylardı. Gofret'in kulübesi, tepenin tam kıyısında gün doğumunu ilk karşılayan evdi. Raflarında eski zamanlardan kalma haritalar, duvarlarında bitki baskıları ve sandıklarında keşiflerden kalan hatıralar vardı. Rafların arkasında neredeyse kimsenin fark etmediği minik bir bölme vardı. Gofret orada en kıymetli eşyalarını saklardı. Bir tüy kalem, cam bir şişede kurumuş bir lavanta dalı ve büyükannesinden kalma taş bir saat. Gofret'in kulaklarında hala büyükannesinin sesi çınlıyordu. Zamanın sandığını yalnızca duyanlar bulabilir, görenler değil. Bu söz Gofret'in kalbinde yıllardır yankılanıyor, her sabahı bir umutla karşılamasını sağlıyordu. Kulübenin dışındaki eski bir meşe ağacının altına gömülü defteri her ay yeniden çıkarır, sayfalarına zamanla ilgili gözlemler yazardı. Ve işte o sabah rüzgar kulübenin önündeki kurumuş yaprakları hafifçe savururken Gofret bir titreşim hissetti. Derinlerde bir yerlerde eski zamanların çağrısı vardı. Pusulası kendi kendine dönmeye başlamış, cam kenarındaki tüy hafifçe yukarı kalkmıştı. Bu yolculuğun başladığının işaretiydi. Gofret yola koyulduğunda arkasında yalnızca ayak izlerini değil, geçmişinin izlerini de bırakıyordu. Gri kürkü sabah güneşinde gümüş gibi parlıyordu. Patika onu yavaş yavaş rüzgarın fısıldadığı vadilere götürdü. Fısıltı bahçesi, her yaprağın bir hikaye anlattığı, rüzgarla konuşan ağaçların diyarıydı. Burada zaman bir nehrin kıyısındaki yosun kadar yavaştı. Bahçeye girdiğinde sessizlik tüm çevreyi sardı. Yalnızca ağaçların hafifçe sallanan dalları ve kuşların uzaklardan gelen tınısı duyuluyordu. Gofret yere eğilip yosunların arasında paslanmış bir pusula buldu.
Üzerindeki işaretler tanıdık değildi ama bir yönü sürekli titreyerek gösteriyordu. Bu pusula onu başka bir zamana ait yerlere götürecekti. Her adımı toprağa işlemiş eski anıların üzerine düşüyordu. İkinci durak, göğün yeryüzüne inmiş hali gibi duran aynalı göldü. Gölün yüzeyi o kadar berraktı ki yalnızca görüntüyü değil, geçmişi de yansıtıyordu. Gofret, suya baktığında kendi çocukluğunu, annesinin sıcak bakışlarını ve ilk keşfini gördü. Bu göl yalnızca görüntüyü değil, ruhu da gösterirdi. Göl kenarından küçük bir damla suyu toprak bir kaba aldı. Bu su ileride sandığın kilidini açacak anahtarlardan biri olacaktı. Ama Gofret bunu henüz bilmiyordu. Gölden ayrılmadan önce suya bir çiçek attı ve su yüzeyinde oluşan halkaları izledi. Halkaların içinde bir an geçmişe ait görüntüler canlandı. Sedir tepesinde oynadığı bir yaz günü, büyükannesiyle kurutulmuş yaprakları sınıflandırdığı bir sonbahar akşamı, yol onu daha da sessizleşen bir diyara, uyuyan saat ormanına götürdü. Burası zamanı unutmuş saatlerle doluydu. Her ağaç gövdesinde durmuş bir saat, her yaprakta durmuş bir an vardı. Burada kuşlar bile uçarken zamansız süzülürdü. Ormanın ortasında cam fanus içinde duran küçük bir masa saati buldu. Saate dokunduğunda içindeki mekanizma hafifçe kıpırdadı. Bu zamanın yeniden uyanmak istediğinin işaretiydi. Gofret saati dikkatle çantasına yerleştirdi. Saate dokunduğunda parmak uçları hafifçe karıncalanmıştı. Sanki saat geçmişin nabzını taşıyordu. Zamanın akışıyla birlikte yol daha karanlık hale geldi. Gölge yokuşu yalnızca cesur olanların geçebildiği karanlık ve sessizlikle dolu bir yoldaydı. Burada gölgeler yürüyenleri kendi korkularıyla karşılaştırırdı. Gofret, gölgelerin içinde eski bir pişmanlığı, terk ettiği bir dostu gördü. Ama kalbiyle barışarak yola devam etti. Yokuş boyunca gölgeler bazen eski bir anı gibi gelip geçiyor, bazen de fısıltılarla kulağına eski sözleri getiriyordu. Bir kayanın ardında kendi çocukluk halini izledi. Küçükken terk ettiği, tohumlarını unuttuğu bir çiçeği hatırladı. Bu çiçek şimdi karanlığın ortasında solgun da olsa yaşıyordu. Sonunda devasa yaşlı bir ağacın oyuk gövdesinden içeri adım attı. İçerisi kristalden oluşmuş gibi ışıldıyordu.
Ortada gümüş taşların üstünde bir sandık vardı. Sandık ışığı yutuyor ama kendisi ışık saçıyordu. Kilidi yoktu ama açılmıyordu. Gofret yol boyunca topladığı nesneleri birer birer önüne koydu. Pusula, gölden aldığı su, saatin tik takı. Hepsi birbiriyle bütünleşti ve sandık yavaşça açıldı. Açıldığında içeriden zamanın hafızası gibi bir ışık yayıldı. O an bütün evren birkaç saniyeliğine durdu. Gofret nefesini tutmuş, gözlerini kısmış, geçmişle geleceğin buluştuğu o ana şahitlik ediyordu. Sandık açıldığında tüm dünya sarsıldı. Uyuyan saatler çalışmaya, gölgeler dağılmaya başladı. Fısıltı bahçesi gülüşlerle doldu, aynalı göl parladı, ormanın saatleri yeniden tik tak etmeye başladı. Gofret görevini yerine getirmişti. Dönüş yolunda doğa artık başka sesler çıkarıyordu. Kuşlar yeniden ötmeye, ağaçlar daha canlı titreşmeye başlamıştı. Her şey yenilenmişti. Sedir tepesine vardığında gün batımı yeni bir gün gibi ışıldıyordu. Gofret görevinin tamamlandığını biliyordu ama artık sadece bir yolcu değil bir anlatıcıydı. Köyüne döndüğünde kulübesinin önüne küçük bir müze kurdu. Gelen her genç fareye bir tomar kağıt verdi, içinde kendi zamanını saklayan bir hikayeyle. Raflar arasında gezinirken bazen pusulası yine titriyordu ama bu kez yeni bir yolcu için. Zamanın sandığı artık kilitliydi ama hikayesi kulaktan kulağa, kalpten kalbe geçecekti ve Gofret gün doğumlarında kulübesinin önünde durarak her sabahı bir masalla selamlayacaktı.